Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Evet, Allah'ın izniyle inşallah Kur'an dersimizde Araf suresine geçtik. İlk bölümde Elif, Lam, Mim, Sad nedir onu anlatmaya çalıştık. Umarım anlatabilmişimdir. Daha önce Elif, Lam, Mim'i görmüştük fakat Allah nasip etti. Elif, Lam, Mim, Sad'ın aslında beynimizin tam ortasında olduğunu, zaten en önemli noktanın da orta beyin ve aşağısı cerebellum yani beyincik olduğunu kaç defadır izliyoruz, görüyoruz, çalışıyoruz. Ayetler bizi oraya yönlendiriyor. Özellikle orta beyni, ekranın sağında görmüş olduğunuz bu bölümü, cerebellumu dönüştürerek bu bölümü Firavun'un elinden kurtarmaya çalışıyoruz. İşin doğrusu bu. Zaten ilerleyen ayetlerde Araf suresinde Adem'in ve eşinin cennetten kovulma metaforuyla karşılaşacağız. Oradaki anlatılan bölümde zaten anlayışın buraya inmesi ve bu anlayışın buradaki anlayışın dönüşmediği için, buradaki anlayış dönüşmediği için hala ilkel beynin o düşünceleriyle, fikirleriyle hareket ettiğini gösteriyor, anlatıyor. Bu bölüm eğer dönüşmezse, cerebellumu eğer dönüştüremezsek, hakikatlere uyandıramazsak bu sefer ayağa kalkış yaşanmıyor. Hala Firavun'un elinde oluyor epifiz bezi. Hala Ra olarak devam ediyor sistemde. B ile birleşemiyor. O yüzden orta beyin çok önemli. Cerebellumu dönüştürmek çok önemli. Yani ilkellikten artık çıkacağız arkadaşlar. Araf'ta karışık olmak, kafa karışıklığı. Yani Ra'nın Araf'ta A ve F'nin arasında kalması demek. Araf'ın manası kafa karışıklığını sembolize ediyor. Kafa karışıklığının da sebebi maalesef cerebellumun dönüşmemesi arkadaşlar. Şimdi Araf suresinde o ayetleri artık incelemeye başlayacağız. Evet. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Elif, Lam, Mim, Sad açıkladık zaten. Bir kitaptır ki, yani bir bilgidir ki bu öğreti, onunla uyarman için ve müminlere, maneviyat ümmetinin içinde olan düşünce, fikir, anlayışlara bir öğüt olmak üzere sana indirildi. Kime? Rahman'ın içimizde çıkardığı son elçiye, son farkındalık, son anlayış olan elçiye, yani Muhammed'e.
Müminlerin peygamberi, elçisi, peygamber demeyeyim, müminlerin elçisi, yani maneviyat ümmetinin elçisi olan Muhammed'e. Öyleyse bundan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. Zaman zaman oluyor elbette. Hepimizin oluyor. Özellikle benim, Ferhat'ın da çok oluyor artık zamanla öğrendikçe. Eğer Muhammed zuhur etmişse içinizde mutlaka sıkıntı oluyor. Öyleyse bundan dolayı göğsünde bir sıkıntı olmasın. Rabbinizden size indirilene uyun. Bakın, Rabbinizden size indirilene uyun. Ne güzel ayetler gelmeye başladı. Cerebellum nerede? İşte cerebellum burası. Beyincik. İki lobdan oluşuyor. Daha doğrusu üç lob diyorlar. Bir de arkada var. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka velilere uymayın. Ne az öğüt alıyorsunuz. Ayet açık. Biz nice ülkeleri yıkıma uğrattık. Şimdi sözde deistler, sözde ateistler. Devamlı söylüyoruz. Artık ben bıktım, sıkıldım ama yine de söyleyeyim. Ayetleri dışsallaştıran bu Müslümanlar da fark etmiyor. Kendisine Müslümanım diyenler de aynı şeyi zannediyor. Zannediyor ki Allah işte ülkeleri yerle bir etmiş, yıkmış, yakmış, dağıtmış falan. Böyle zannediyorlar. Değil arkadaşlar. Değil. Eğer sen bu ilme ulaşırsan, bu öğretiye ulaşırsan, beynin içine girersen zaten ülkeleri, şehirleri, köyleri, kasabaları zaten görüyorsun. İşte bak nöron ağlarına, ülkelerin ne olduğunu görürsün zaten. Ülkeler, şehirler, daha önce de gösterdik bunu. İşte maalesef toplum hala bu anlayışa ulaşamadı, ulaşamadı, ulaşamadı. O yüzden sıkıntı çekiyor. O yüzden hastalıklarla cebelleşiyor. O yüzden hala refah düzeyi aşağılarda. Hala toplum ayağa kalkamadı ki. Kalkamaz bu gidişte. Onu söylüyoruz yani. Yoksa biz bu tefsiri niye yapıyoruz arkadaşım? Niye? Bir çıkar beslediğimiz için değil ki. Bir toplum ayağa kalksın diye uğraşıyoruz. Şu ayetlerin maddesel anlayışından bir çıksın da artık ayetler beynin içine bir girsin artık ya. Sizi cehaletten bir kurtarsın diye uğraşıyoruz. Sizi derken yanlış anlamayın, tenzih ediyorum yani. Toplumu yani. Ama toplum başka havada. Sıkıntı verdikçe, o bilinç onlara sıkıntı verdikçe hala akıllanmıyorlar. Aşağı düştükçe akıllanmıyorlar. Aşağı iniyorlar devamlı. Alçalıyorlar, alçalıyorlar. Her türlü sıkıntıyı görüyorlar. Daha da fazla sıkıntı geliyor üstlerine ve hala düşünmemekte ısrar ediyorlar. Hala akıllanmıyorlar. Düşünmüyorlar yani. Materyalizme öyle bir entegre olmuşlar ki maneviyattan bir haber yaşıyorlar. Maneviyatın ismi dahi geçmiyor artık.
Yani zaten Muhammed'i takan yok. Onların zannettiği Muhammed'den bahsetmiyorum. Onların zannettiği Muhammed öldü gitti. Ondan bahsetmiyorum. Ben günümüzün Muhammed'inden bahsediyorum. Onu bilen yok. İslam'ın iyisini dahi çözen yok. Bırakın. Bu ülke Allah bilir ne kadar, Allah bilir yani. Bu kafayla giderse Allah bilir diyorum. Daha ne olur, neler olur. Neler başına gelir bu ülkenin. Bu ülke ne zaman uyanır? Hiç bilmiyoruz ya. Farkında, hiçbiri farkında değil. Ben de artık kestiremiyorum. Saldım çayıra, Mevlam kayra gidiyorlar yani. Selam Özer, hoş geldin. <clears throat> Evet, şehirler görmek istiyorsan içine bak. Dışına bir şeyle dışına bakma. Bakın bu sistemde, bu bilincin yarattığı sistemin de dışarıya bakma arkadaşlar. Dışarıya bakmayın. Ne varsa içinize bakın. İçinizde her şey var. Kur'an'ın tamamı içinizde. Kur'an'ın tamamı içinizde. Biz bunu görüyoruz ya. Gelsin birisi aksini iddia etsin. Hayır bu böyle değil desin. Gelsin benimle konuşsun veya bizimle konuşsun. Konuşalım onunla. Yok. O da yok. Yazık. Evet, biz nice ülkeleri yıkıma uğrattık. Kim? Rahmani anlayışın sahibi. Rahmani anlayış ve onun sahibi. Rahmani bilinç. Biz materyalizm anlayışındaki o nice ülkeleri işte gördüğünüz üzere nöronları, toplu halde olanları veya işte zaten görünüyor. Nice ülkeleri, ülkelerden kasıt bu. Nöron toplulukları yıkıma uğrattık. Biz nice ülkeleri yıkıma uğrattık. Geceleri uyurlarken ya da gündüzün dinlenirken. Fark edemezsin ki sen. Fark edemiyorsun yani. Ha uyurken, ha dinlenirken fark etmez. Senin beynin içinde oluyor bunlar. Bakın beyninin içinde oluyor bunlar. Dışarıda bir yerde olmuyor yani. Dışarıda bir yerde değil. Beyninin içinde oluyor direkt. Sen farkında değilsin ama. Ne diyorum her zaman? Ne diyoruz? Sizden 6 saniye önce karar veren o güç, o içindeki o bilinç, sizden 6 saniye önce karar veren o bilinç, senin beyninin içinde ülkeleri harap ediyor, yıkıma uğratıyor. Haberin yok senin. Bizim zorlu azabımız onlara geliverdi. Evet.
Bak toplumuna, ülkeye bak. Zorlu azap nasıl geliveriyor insanların beynine, düşüncelerine? Nasıl bir anda tepe taklak oluveriyorlar? Güvendikleri dağlara kar yağıyor. Nasıl tepe taklak oluyorlar? Bir anda nasıl dönüveriyorlar? Daha dün hülo diye bağırırken bugün lanet okuyorlar. Bir görün bakalım, şöyle bakın ekrana. YouTube'da birçok ekranda videolar dönüyor. Bir izleyin bakalım. Hülo hülo diye bağırırken iyiydi. Şimdi ne oldu? Şimdi lanet okuyor artık. Ne oldu? Tepe taklak oldu. İçindeki ülkeler yıkıma uğradı. Değil mi? Niye? Sebebi ne? İşte bunları düşünmek, bunları sorgulamak lazım. Biz boşuna buradan çenemizi yormuyoruz veya işte bir şekilde zamanımızı burada harcamıyoruz. Boşuna değil yani. Boşu boşuna çalışmıyoruz. Boşu boşuna uğraşmıyoruz. Önce kendimiz için. Sonra sizler için. Zorlu azabımız onlara gelince yakarabildikleri biz gerçekten zulme sapanlardandık. İşte zorlu azabımız onlara gelince yakarabildikleri. Zorlu azap derken ne zannediyor bu insanlar ki ben anlamıyorum yani. Bu Kur'an tefsiri yapan bu sözde hacılar, hocalar, şunlar bunlar, proflar ne anlıyor ki acaba bu ayetlerden de ne anlatıyor yani? Masal mı anlatıyor? Pompei'yi mi anlatıyor? Neyi anlatıyor acaba? Japonya'da patlayan yanardağ mı anlatıyor? Neyi anlatıyor? Putperest Arabistan'da yanardağ mı patlıyor? Ne oluyor? Arabistan Yemen'i bombalarken, çoluk çocuk aç susuz orada geberirken, ölürken, tövbe estağfurullah, geberirken demeyeyim, ölürken hangi zulmü bekliyor? Hangi azabı bekliyorlar? Hadi. Ne olmuş? Ne olduğunu söylüyorum. Zorlu azabımız onlara gelince yakarabildikleri biz gerçekten zulme sapanlardık. Kim diyor bunu? Senin içindeki düşünceler, fikirler söylüyor işte. Enerjiyi de kat onun içine. Enerjiyi de katabilirsin. Biz gerçekten zulme sapanlardandık. Neden? Sen niye? Çünkü sen hala materyalizmin anlayışında maneviyatı yok ederek yaşamaya çalıştın. Düşündün. Fikrettin kafanda. Düşündün, ölçtün, biçtin, tarttın. Devamlı mantık mantık, devamlı mantık. Devamlı madde. Hiç Rahman yok. Rahman'ı öteledin. Ne bekliyordun? O bilinç sana ne verecekti pardon? Veya senin toplumuna, ülkene ne verecekti? Ne verebilir ki? Ne verecek yani? Ne zannettin yani? Sen 3 ay sonra, 1 sene sonra refah ereceğini falan mı düşünüyorsun? Veya sizler toplum olarak.
Bir sene sonra refah mı yükseleceksiniz? Veya dünyanız düzelecek mi? Toplumunuz ayağa mı kalkacak bu gidişle? Mümkün değil. Kesinlikle öyle bir şey olmayacak. Ne diyor? Bir toplum kendi durumunu düzeltmedikçe Allah o toplumu değiştirmez. Yani bilinç o toplumu değiştirmez. Niye bilinç diyoruz devamlı? Çünkü B harfi. Besmele'nin B harfi sizden 6 saniye önce karar veriyor. Senin ne söylemen gerektiğini, ne düşünmen gerektiğini sana bildiren o. O halde her şeyi onun elinde. Sen burada hiçbir şeyden habersiz, ahireti dahi bilmeden saldım çayıra, Mevlam kayra yaşıyorsun. Bir de başka farklı bir şeyler bekliyorsun. Toplum olarak farklı bir şeyleri bekliyorsun. Hala hayal dünyasındasın böyle. Uçup gidiyorsun. Oradan cübbelisi çıkıyor, cübbesi çıkıyor. Size bir şeyler anlatıyor öyle masallar, hikayeler. Dalıp gidiyorsunuz. Ömür bitiyor. Can köprücük kemiğine dayandığında Allah hesabı çabuk görendir diyor ve orada 5 saniye içinde, belki de 2 saniye içinde hayatın gözünün önünden akıyor film şeridi gibi ve kaydediliyor. Sonra şunu da diyemiyorsun. Can çıktı ya artık bedenden. Uyandın ya. Bilincin içine karıştın, uyandın. Bir anda gerçeğe uyanınca şunu da diyemiyorsun. Ya ben bunu yapmadım, şu haksızlıktı. Şunu şuna şöyle yaptım, bunu böyle yaptım da diyemiyorsun. Her şeyi kayıt altında. Bir düşün bakalım bu ne demek? Kabir azabı falan korkmayın. Kabirde falan bir şey olmayacak. Azap daha siz ölmeden yaşayacaksınız azabı. Daha siz ölmeden. Can bedenden çıkmadan yaşayacaksınız o azabı. Bu kadar ne söylüyorum. Böyle bir yerde cehennem varmış falan filan da öyle bir şey yok sakın ha. Sakın öyle bir şey beklemeyin. Zaten azabı yaşıyorsunuz toplum olarak. Daha da yaşayacaksınız. Daha da yaşayacaksınız bu gidişte. Ben kesinlikle acımıyorum. Kesinlikle bir gram merhametim dahi yok. Acımam. Ben kesinlikle acımam. Üzülmem dahi. Kesinlikle duygularımı o yönde körelttim yani. O kadar ne söylüyorum. Çünkü hak ediyor. Hele ki Türkiye. Hele ki Türkiye. Kutsal topraklar diyorum bakın. Doğu ve Batı'nın arasında kalan bu ülke, daha önce deprem haritasını gösterdim. Orada Harra'nın gözü, yani dünyanın gözü olan Ankara yanlış kararlar aldığı sürece bu ülke zulüm, azapla beraber yaşayacak. Bu kadar ne söylüyorum. Kesinlikle acımıyorum. Kesinlikle merhametim yok. Hatta daha da istiyorum yani. Daha da aşağı insinler, daha da düşsünler. Daha da beter olsunlar da görsünler. Daha da böyle sıkışsın. Daha da böyle, nasıl söyleyeyim, daha da böyle o azabı daha da fazla yakalasınlar, görsünler. Evet, devam.
Biz gerçekten zulme sapanlardandık demelerinden başka olmadı. İnşallah ekranlarda yalvardıkları günleri göreceğim. Bu ayeti aynen böyle okudukları, aynen böyle anlattıkları o temaları göreceğim inşallah. Ekranlarda, haberlerde, YouTube'da. Biz gerçekten zulme sapanlardandık demeye getirecekleri zamanı göreceğim inşallah. Andolsun kendilerine gönderilenlere soracağız. Kendilerine gönderilenlere soracağız. Geliyor mu? Geliyor. Kimler geliyor? Tabi elçiler geliyor. Nereye geliyor? Buraya geliyor. Buraya geliyor elçiler. Rab elçi gönderiyor. Musa'yı gönderiyor, İsa'yı gönderiyor, Süleyman'ı gönderiyor, Davut'u gönderiyor, Talut'u gönderiyor, Muhammed'i gönderiyor. Gönderiyor diyorum, bakın gönderiyor. Burada içimizde, içimde hepsi. İçimde. Birileri için ölmüştür de onlar. Benim hala içimde yaşıyor onlar. Birileri için ölmüştür. Onlar hala masal, hikaye dinlemeye devam ediyorlar. Etsinler bakalım. Ve onlara gönderilenlere de elbette soracağız. Ve onlara gönderilenlere de elbette soracağız. Açık. Andolsun onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. Şimdi burada iki çeşit gönderilenler var. Anladık. Andolsun kendilerine gönderilenlere soracağız. Ve onlara gönderilenlere de elbette soracağız. Burada peygamberler demiş. Okumayın. Değil. Andolsun onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. Ve biz gayipler de değilik. Yani bilinmemezlikte de değiliz veya değildik. Bilinemezlik de değiliz. Bilinmez de değildik. Ve biz bilinmez de değildik manasında. Andolsun onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. İlimler geliyor zaten. İlimler, her gördüğümüz ayette o ilmi görüyoruz, biliyoruz. Artık farkındayız o ilimlerin. Neyden bahsettiğini biliyoruz ayetlerin. Öyle masal hikaye anlatmıyor mu ayetler? Rivayet falan değil. Direkt yaşayan bir Kur'an bu, yaşayan. Hem de içimizde yaşıyor. Beynimizin içinde, kalbimizde, bağırsaklarımızda, bütün bedenimizin içinde. Hepsini anlatıyor. Hücreler, purkinjeler, ağaçlar, dallar, zeytinler, hurmalar, bunların hepsi içimizde. Evet. Görüyoruz her gün. Her açtığımız ayette görüyoruz. Geldiğinde, her ayet geldiğinde görüyoruz yani. Evet.
O gün tartı haktır. Kimin tartıları ağır basarsa işte kurtulanlar onlardır. Hangi gün? Biraz önce bahsettiğim gün olabilir mesela. Daha senin canın, senin enerjin bedenden çıkmadan 5 dakika önceki hali veya 1 dakika önceki o yaşadığın, o mucizevi, gözünün önünden geçen o anılar. Allah hesabı çabuk görendir demiştim ya. O gün tartı haktır. Kimin tartıları ağır basarsa işte kurtulanlar onlardır. Kimin tartıları hafif kalırsa bunlar da ayetlerimize zulmede geldiklerinden dolayı nefislerini hüsrana uğratanlardır. Bu o gün dediği belki kıyamettir. Yani senin uyanış günün de olabilir. Uyanış gününde senin bilmediğin ama bilincin içinde yapacağı o yargılama da olabilir. Değil mi? Bak senin bilmediğin diyorum özellikle. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Basa basa söylüyorum. Sen bilmiyorsun. Bir şey bildiğini zannediyorsun. Senin bir şey bildiğin yok. Ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Benim bir şey bildiğim yok. Ben sadece seçimlerimi doğru yapmaya çalışıyorum. Bana bildiren o. Bakın yine söylüyorum. Benim bir şey bildiğim yok. Ben doğru seçimleri yapmaya çalışıyorum. Seçimlerimin sonucunda beni doğru yola sevk eden o. O bilinç. Benden 6 saniye önce karar veren o bilinç. Senin şu kainatta, şu dünyada, şu dünya sisteminde, bu planda senin seçim hakkın var bakın. Senin bilmeye bir hakkın yok. Sen bir şey bildiğin yok. Bir şey bilemezsin. Sen seçimlerin yaptıktan sonra seçimlerinin sonucunu yaşarsın. Seçimlerinin sonucunu yaşarsın. Seçimlerinin sonucu da bilince kalmış bir şey. Sana değil. Sen sadece seçimlerden sorumlusun. Seçimlerinden sorumlusun. Bir şey biliyorum diye çıkma meydanlara. Bir şey biliyorum diye çıkma. Bir şey bildiğin yok. Benim de bir şey bildiğim yok. Evet, ben bu o günü yaşam içinde değerlendiriyorum ve diyorum ki evet, kıyamet günü diyorum. Yani ayağa kalkış gününde tartı haktır. Çünkü bilinç bunun kararını veren, bu tartıyı kontrol eden de bilincin kendisi. Kimin tartıları ağır basarsa, kim hakkın yolunda, hangi düşüncem, hangi fikrim, hangi anlayışım, hangi farkındalığım, hangi enerjim, Hak yolunda eğer çok çaba sarf etmiş ve o yönde ilerlemişse onun tartısı ağır basar tabii. Hak, batıl yolunda ağır basacak. İşte kurtulanlar onlardır. Kimin tartıları hafif kalırsa bunlar da ayetlerimize zulmede geldiklerinden dolayı nefislerini, isteklerini nereye indirendir? Hüsrana uğratanlardır. Hüsrana uğraması ne demek? İsteklerin ilkel beyine inmesi demek. İşte buraya hayvani yaşamak demek. Hayvan olmak demek. Bir yerde hayvan olmak demek aslında. İnsan değil yani. Hayvan olmak demek bir yerde. Hayvani anlayışından daha çıkamamış demek. Manası bu. Apaçık, apaçık manası bu yani. Git istersen bilime sor. Araştır. Aynı şey. Andolsun sizi yeryüzünde yerleşik kıldık. Sizi kimiz biz? Biz Adem oğluyuz. Sen şu madde bedenini gördüğün varlık değilsin diye bunu bu yüzden söylüyorum sana. Sen aynada gördüğün kişi değilsin arkadaşım. Sen o değilsin ya. Sen niye hala kendi bedenini önemsiyorsun? Hala bedenini ilahlaştırıyorsun. Sen nesin abi? Sen aynada gördüğün varlık falan değilsin. O bedenin senin hiçbir elbisedir o ya. O sadece bir elbise. Sen onun içindesin. Sen onun içindeki varlıksın. Bilincin yarattığı varlıksın. Gerçek varlık. O beden değil. O elbise değil. Elbise seni terk edecek. Sen onun içindeki varlıksın. Gerçek olan. Bilincin içinde yaratılan. Yani siz dediğinde biz Adem oğluyuz. Yani Adem'i oluşturmaya çalışan adamı. Gerçekten adamı. Adamın manasını araştırın. Gerçekten bir mana bulabilecek misiniz bakalım? Adam ne demek? Hiç araştırdınız mı? Bakın. Adam ne demek bir araştırın. Biz adamı oluşturmaya çalışıyoruz. Neyle? Düşüncelerimizle, fikirlerimizle, anlayışımızla, araştırmalarımızla, seçimlerimizle. Önce seçimlerimizle, seçimlerimizle. Önce seçim geliyor. Adam çok rahat. Çocuk. Çocuk diyorum ben ona. Çocuk diyorum yani. Adam değil yani. Çocuk diyorum ben ona. Çünkü adamın manasını biliyorum. Adam değil. Çocuk. Cahil. Seçim yapıyor. Hiçbir şey araştırmamış. Hiçbir şey okumamış. Kulaktan duyma bilgilerle, kulaktan duyma rivayetlerle düşünebiliyor musun? Böyle bir sistemde, böyle bir planda seçim yapıyor. Ve çok rahat ben diyor materyalistim diyebiliyor. Ben deistim diyebiliyor. Ben ateistim diyebiliyor. Ben agnostiyim diyebiliyor. Panteistim diyebiliyor yani.
Taraflı bir şekilde. Hiçbir şeyden haberi yok ama. Bir şey soruyorsun, tıkanıp kalıyor. Ama maalesef o kadar cahil ki, o kadar laylallom, o kadar zulmediyor ki kendisine, farkında bile değil. Şimdi sen ne diyeceksin buna? Ben ne diyeyim? Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki? Bilinç öyle güçlü ki, öyle bir şey ki. Bir toplumu, bir fikirsel anlayış topluluğunu bu yeryüzünden, bu maddesel bakış açısından, bu maddesel anlayışın içinden bir anda yok edip yerine bambaşka, yepyeni bir fikirsel topluluğu getirebilir. Ayetleri de var bunun. Evet, andolsun sizi yeryüzünde yerleşik kıldık ve orada size geçimlikler yarattık. Evet, bir sürü. Daha önceki ayetlerde de gördük. Yeryüzü demek, yeryüzü maddesel anlayışın içinde olmak demek. Çünkü niye? Sistemde burası Rahman'a ait sağ taraf. Sol taraf yeryüzü diyoruz mesela. Yani maddesel bakış açısının döndüğü yer burası. Anlayışının. Biz buradayız. Elçiler buradan çıkıyor. O yüzden biz de neyiz burada? Adem oğluyuz. Yani olgunlaşmamış yaratıcı fikirler olarak biz yeryüzünde yerleşik kılındık. Ve orada bize geçimlikler yaratıldı değil mi? Fikiriz ya, düşünce var, üretken düşünce var. Nöronlar var, hücreler var, aksonlar var, potasyumlar var, sodyumlar var, kalsiyumlar var değil mi? İletişim var. Burada bir yaşam var yani içimizde. Narlar var, zeytinler var, hurmalar var, incirler var, üzümler var gibi gibi yani. Ekinler var. Hepsini gördük. En'am suresinde birçoğunu gördük. Hepsini demeyeyim, birçoğunu gördük. Evet, orada size geçimlikler yarattık. Ne az şükrediyorsunuz. Ne az şükrediyorsunuz. Evet, maalesef öyle. Ne az şükrediyoruz. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Biraz bam teline dokunmuş olabilirim. Dokunacağım tabii. Dokunmak zorundayız. Hepimiz dokunmak zorundayız. Dokunmadığımız için, böyle hayaller, rivayetlerin peşinden koşarak gittiğimiz için, masallar dinlediğimiz için toplumumuz her an daha da kötü hale geliyor. Her an daha da çok sıkıntı çekiyor. Elbette çekmeye devam edecekler. Biz birileri çıkıp söylemezse bu devam edip gidecek böyle.
Yani daha fazla konuşmak da istemiyorum. Gerek de yok yani. Gerek yok. Her şey o bilincin kontrolü altında. Elbette hak edenler bu sistemde var olacak. Hak etmeyenler de belasını bulacak diyorum. Bu kadar net söylüyorum bakın. Hak edenler bu bilincin yarattığı bu kainat sisteminde yerini bulacak. Can bedenden çıktıkları zaman, canları, enerjileri bedenden çıktığında tekrar başka bir bedende tekrar dünyaya gelip o can, o enerji, o fikire devam edecek. Kaldığı yerden devam edecek. Yani o plan kaldığı yerden devam edecek. Bunu söylemek istiyorum. Bu reenkarnasyon değil. Başka bir şey. Tekamülden bahsediyorum. Bir de yok oluş var. Düşünün. Bir de yok oluş var. Saçma sapan yaşadın ve can bedenden çıktı. Bitti. Bir daha o macerada işin yok. Zaten ayet söylüyor. Deve. Orada göreceğiz. Halat da diyor. Aynen cerebellum'dan o bahsettiğimiz derin çekirdeklerin bir tanesi olan deve, yani halat gibi olan iğne deliğinden geçene kadar göklere çıkış yok diyor. Çıkış yok. Burada kalacak ama burada nerede kalacak? Burayla yaşamış, buraya mahkum olacak. Solla yaşamış, sol beyinde. Materyalizmle yaşamış, materyalizme mahkum olacak. Eğer Rahman ve Rahim'i anlayışını burada zuhur ettirmişse o zaman göklere çıkabilecek. Diğer türlü çıkış yok yani. Buranın da sonu yok. Ya pardon. Buranın da doğru sonu yok. Buranın da bir ilerisi yok. Buranın da bir geleceği yok yani. Madde aleminin soyu kesik. Madde aleminin soyu kesik yani zenim. Eğer zenime hakaret diyorlarsa ben burada zenimin ne olduğunu söyleyeyim. Soyu kesik. Materyalizmin soyu kesik demektir. Onun manası. Evet. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah 11. ayetten devam edeceğiz. Hoşça kalın inşallah.